Fail. <laughs> Bir dakika.
Hepsine bak.
Hepinize merhaba millet, ben Vampire Lover ve bugün sizlerle birlikte, evet,
Hmm, anladım.
Egg Wars oynuyoruz.
Çok güzel arka planlarım var.
Oley.
Hangisini yapsam acaba?
Ne kadar mutluyuz. Aşırı enerjik bir oyun olacak. Yaşasın. Kesinlikle kazanacağız. Kesinlikle hiç lag yok. Çok mutluyuz. Yaşasın. Evde kaldığımız için sıkıntıdan ölmüyoruz. Oley. Overpowered değil. Allah kahretsin. Obsidian olamayacağız galiba. Yani ne diyeyim. Egg Wars oynuyoruz, evet. Bu kadar. Ve size bir özelliğimi göstermek isterim. İzninizle.
Hadi arka plan seçmem lazım.
Bu değildi tabi. Düşüyordum.
Ayşe sen bana hala şey atmadın.
Normalde God Bridge yapabilen bir insan.
Alisa'yla sarıldığın fotoğraf.
Blok makrosu değilim, yanlış anlamayın lütfen. Sadece iyi yol yapabiliyorum. <laughs> Tek özelliğim bu, başka bir şeye yaramıyor. Ya da niye kaplı değil?
Oha çok güzel olmuş.
Nice. Şimdi where is the os mu? As elmas. Lan oğlum.
Onu da götür.
Gel. Video çekiyorum ben, gel şuraya. Pist, lan. Oğlum. Allah'ım ya Rabbim. İki yapıp ayrılacağım yanından. Beklemeyi sevmiyorum. Hadi. Hadi. Vay anasını, hiç lag yok. Var ya, tertemiz.
Giy şunu. Ben ne yapacaktım lan? Ne yapacağımı unuttum. Kolay gelsin abi. Orange sen bizdensin, ne yapıyorsun? Kendine gel. Direkt şöyle yapabilirdim. Envanterimi açıp bunları fırlatabilirdim. Altın verin. Kılıç alacağım. Biraz yemek ve yemek de aldıktan sonra gideceğim. Kılıç.
Şimdi size bir soru. Bir sürü kadın oğlu fotoğrafı kadın oğlu fotoğrafı mı?
Biraz daha demir. Yemek. Bloğum var, kılıcım var, her şeyim var. Kazmam yok. O yüzden bize 10 elmas lazım ama biriktirmek için beklemeyeceğim.
Bakmam lazım.
O yüzden 5 altınlık olandan alacağım. Çok oldu. Ha, 10 altına varmış. Beyler. Bir tane daha. Tamam. Şimdi ek kırmaya başlayabiliriz. Atamadım. Gidelim. Nasıl bir yol bu ya? Hı. Bunu kim niye çıktı buraya? Şimdi kimi kırabiliriz? Şuradan uzaktan bakıyorum. Yellow 3 kişi. Yellow kırabiliriz ama sonrası için de lazım olabilir Yellow. Purple manyak gibi malzeme topluyor. Biraz şuradan uçuyor uçuyor bir şeyler yapıyor. Hadi Purple'a gidelim. Çünkü neden olmaz. Kolay gelsin. Bir ek kıracaktı. Tut tut. Ha, tuh. Allah kahretsin. <sighs> Evet, ne haber? Oğlum kimse elmasa çökmüyor lan. Sevdim ben bu takımı. 5. Kek. Dur. Şuradan malzeme alalım. Şuradan da biraz alalım. Purple bize saldıracağını düşünüyorum. Ne yapacaktım ben? Armor. Kılıç. Gerçi taş kılıçlı işimizi görür.
Bloğum yok. Al artık şunu.
<clears throat> Bir şey diyeceğim. Biz soru alıyoruz ya, şey yazmıyormuş. İşte adın işte Twinkles.
Kek.
Yok yok. Mesela Twinkles adlı yönetici sorumluluk geliyor yazmıyormuş.
Kim koydu lan onu? Ben mi koydum lan yoksa?
Karakter adı yazıyor.
Bilmiyorum. Yeah.
Ben şey yazıyor sandım.
Hadi Purple öldürelim. Zırhsız biri geliyor.
Anladım.
Yavlakına.
Bu beni biraz üzdü. <clears throat> Ne bileyim, ben böyle hayal etmiştim.
Ne yapıyorsun bacım? Bacım ne yapıyorsun? Öldü. Püf. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Oğlum vuramıyorum da lan. Aa bize gidiyor. Lan çünkü bir bizim adammış. Allah'ım. Akıl ver. Hop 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 oha. Demir zırh diyorsun.
Alo.
Gelir mi? Gelmez. Puh. Boş atladım. Bize gidiyor mu? Yok gitmiyor. Nerede? Görmedim. Göremedim.
Afiş yapıyorum.
Oğlum bu kekler ne lan? Niye bu kadar kekimiz var?
Kadınlar Günü için birkaç tane afiş denemesi yapıyorum şu an.
Bir tane daha al.
Hangisi hoşuma giderse 8 Mart'ta.
Bizim adam havadasın. Önce ben geldim. Önce ben geldim ama. Geliştirsek mi ki? Purple şu an ortada, bizi geliştirmeyecek. Güzel. Eyvallah. Şu an <laughs> bir kılıç alıp dalasım var. Ama boşuna ölmek de istemiyorum. Ne yapsak acaba? Ben bunu alırım. Bir zırh parçasıyla.
Oyuna giremiyorum.
Azıcık demir, biraz da yemek.
Alacağım. Giremiyorum abi. Neyse. Tolga işim bitince söyle, sana 3 tane şey göstereceğim. Okey, bekle ekran sonra.
Saldırmıyoruz. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz acaba? Ya neden yapıyorsunuz bunu? Bir de pantul. Biraz da altın elma. Allah'ım çok heyecan bastı beni şu anda. Lan aşağı.
Bak şimdi.
Kafam döndü yemin ederim.
Bu çok renkli. Bunu blurlaştırıp üstüne daha net resim yapabiliriz.
Yemek alacağız. Para yok.
Tamam.
Toplama hepsini.
Bir de bu var.
Aha.
Bu çok sade gibi.
Helal olsun.
Blurluyor. Bir de bu var.
Şimdi ne yapacaktım? Yemek.
Normalde dayanışma günü gibi falan değil mi?
2 tane altın elma.
Bunu siliyoruz o yüzden.
Blok alacak para yok.
Bak bir de bu var. Bir de şey var. Bak bu var.
Gidelim.
Ondan sonra şu var.
Düşeydim. Düşseydim var ya abo. O kadar kastım şey boşa gidecekti.
Bunu mu? Okey.
Kolay gelsin abicim. İşler nasıl gidiyor?
Bu da güzel. Bunu da blurlamamız lazım ama arka tarafını. Çünkü böyle.
Yürü. Koş. Uç. Purple bende. Erken mi yedim acaba? Yok, o gayet makul bir zamandaymışım. Lagına tüküreyim. Lagına tüküreyim. Kimse dalmıyor bana. Neden? Abicim bir şey sormak istiyorum. Niye dalmıyorsunuz bana?
Bak sade var.
Allah Allah. Çok ilginç lan. Uy, ikili geldi. 3 kişi bunlar. Birisi base'de o zaman. O kalmış. Tahmin etmiştim öyle bir şey yapacağını.
Ya
Saldıracak birisi de oklayacak. Oklarını toplarım.
beni bırak şuna bak ya.
Hayt. Geri kaç.
Bu çok sade ama üstüne falan yazı yazabiliriz onu.
Güçsüz değilim. Ben güçsüz değilim. Hadi bakayım. Matrix. Yok, vazgeçtim.
Pahalıyız.
Eyvallah. Geri boost attın beni. Al blok. Beni geri boostlattılar. Dur lan bunlar ne? <clears throat> Detone. Ne? Oh! Elmaslar gelişmiş. Baba baba çakal baba baba. Baba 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 baba. Ne oldu lan? <laughs> Geri kaçıyor. Bunlar beni köylüden alışveriş yaptırtmayacak. Za za. Ya ya yemezler aslanım. Yedik.
<laughs> Altın.
Gelsenize lan. Oo. Pupu. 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 Çok iyi.
Et de dalarım oğlum sana. Dalamadım. Dalamadım, dalamadım, vazgeçtim. Al bakayım. Kılıç style'a. Dalış style'a. Öl artık. Öldüremedim. Neyse. İkisini oyundan çıkartmayı başardık. Kolay gelsin. <laughs> Hop. Nice. Yalnız bizim oka ihtiyacımız var. Yalnız adamların base'ini ele geçirdim lan oo. Keşke gitmeden elmas falan alaydım. İşte ise kaynaklarını bitirirdim. Üçledik değil mi? Aynen. Güzel. Mükemmel. Adım gibi eminim hala şey olmadık, opsiyon olmadık. Ama sıkıntı değil. Kılıcım da yok tamam ben. Hadi kılıç da alalım.
Evet düğün.
Çünkü neden olmaz? 10. 11, 12. Lan aslında yay daha çok işe yarayabilir biliyor musunuz? Yay ne kadar hocam? 25. Ama ben aslında yok. 15'likten bir tane alacağım. Biraz da altın elma alacağım. Gel artık. İlla bağıralım mı yani? Oğlum. O bir olmadıktan sonra bunun hiçbir mantığı yok biliyor musunuz? Yay alacağım. Biraz da ok alacağım. Biraz da altın daha alıp kek. Ok şuraya koyayım. 25 altınım. Allah'ım. <laughs> Oyundan çıktı. 2 kişi kaldık. Ne içtiyse bize gelenlere karşı dayanabiliriz şu anda. Rezine gene kırdılar. Bonus niye bize gelmiyor lan? Neyse gelmesinler daha iyi. Blok alabilir miyim? <laughs> Teşekkür ederim ya. Vermesen de olurdu. Bunları redden getirtmemem lazım. Bunlar hala redde olsa gerek geliyor. Evet. Geldi şu anda, getirtemedim. Bayağı getirmedik. Allah'ım bunu kim yaptı? Niye yaptı ya? Böyle bir şey niye var ya? Aha. Al. Kolay mı oğlum ben atmak? Yellow hala oyunda. Purple da burada. Kolay gelsin abi. Vuramadım. Sakin. Şimdi arkamdalar büyük ihtimalle, evet.
Uzaklaş. Uzaklaş. Altın elma. Yemedim. Lag olmasa var ya. Ah, ah lag olmaz. Ah lag ah. Oo, uf, uf, uf. Acil acil acil.
Değil mi? Şu Pablo'nun düğünleri sayesinde zengin olmadıysa bir şey bilmiyorum yemin ederim ya.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Geliyor lan. Okey okey okey.
Üçüncü falan. Emin değilim.
Çabuk ol. Yayımı ver. Al. Al sana ok. Al sana ok. Al sana ok. Al sana ok. Sonunda ya. Allah Allah. Yok öyle ya ama. Yok gideyim de kırayım. Demir setimizi çekelim. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Elendiler. Ödüm koptu lan. Kolay gelsin. Ben ne yapacaktım? Ben niye altın topladım? Ok alacaktım ok. Ok aynen. Az bu yay fazla güçsüz bir yay ama ona da şükretmek lazım. Bir tane de kılıç alacağım artık yeter. Elmas kılıç almak istiyorum. Benim bir elmas kılıcım olsun istiyorum. Kaç para lan bir elmas kılıç? Kaç para? Yellow'un hala hayatta olması beni şaşırttı. İlginç.
Ben bu konuyu
Oğlum <laughs> alamadım lan. Kazma ne kadar? 10. Bekle abicim. Canını yiyeyim. Allah'ına kurban. Dur. Acele yapma. Anladım canım, gideceğiz. Derdini anladım ben senin. Yok etmek, deşmek, içlerinden geçmek istiyorsun. Anlıyorum. Bu yüzden altın elma banacağım. Yemek yerine altın elma yiyeceğim. 5
<laughs>
10 14.
Doğru, evet.
Tut.
Düğünde hayır hayır, lahmacun değil.
Güçlü bir yay mı alsam? Ya da iyi mi? Bilemiyorum.
<laughs> Tatlı dağıtılır.
Almayalım. Evet, Yellow'a gidiyoruz. Blok almadık. Ya ben bu bloğu her zaman unutuyorum ya. Aa düşüyorlar falan. Bize mi gelmeye çalışıyorsunuz lan yoksa? Çarparım ha. Olsun purple, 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 purple.
Nasıl düştüm ben ya? Evet.
Oha, üst tarafa.
Yılın Minecraft noob'unu seçmiş bulunmaktayız. Aa düşmemiş lan, oyundan çıkmış. Bu kadar pastanın ne işi var burada? Baba baba ben kendim düştüm. <laughs> Adamların bir suçu yok. Yanlış anlama. <laughs> Ya. Kazmalı brushlasam mı lan? Hayır. Ha, olabilecekleri düşündüm mü? Hayır. 3 seviye elmasımız var. Yeah. Sen git, benden daha iyi iş çıkarırsın yemin ederim. Ben gidemedim bile. Yarı, hatta çeyrek yolda düştüm ben. İşte bir zırh bir kılıç alalım. Elma kılıç bize yar olmayacakmış anlaşıldı. Demir kılıcı aban. 10 tane elmas toplayıp şey alacağım. Kazma. Benim gibi. Sonra blok alıp blok blok. Gitti mi lan? Yok, gidiyormuş hala. Dedim ne çabuk gitti. Hop, altın elma alalım. Ender Pearl. Boşa mı attı lan onu? <laughs> Boş Ender Pearl mı attı bana öyle geldi. <laughs> Boş Ender Pearl attı. Ya oyundan çıktı. Aa! Sen kadar Ender Pearl biriktir biriktir sonra boşa at. Oldu mu şimdi ya? Oyundan çıktı. Pearl'ü boşa atıp oyundan çıktı. Evet, dünyanın en saçma oyununu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah kahretsin. İki tane al. Yellow. Tamam. Tamam. No problem. Yay ve ok alırım biter o. Nereye geliyorsun oğlum? Yürü git. Buradan vururum ben bunu. Vurdum. Ah. İnsanlar hiçbir zaman akıllanmıyor. Git buradan. Yalnız 2'de 2 attım galiba ona. Topla koçum benim. Ben durduruyorum onu. Gelemez o. Ben boşa sıkmıyorum.
Ne oluyor be?
Ok için teşekkür ederim.
Laglıyım ya.
Şey, çok hızlı kaydı, görmedim.
Al. Ayağının ucuna sıktım. Za. Tam gıcık okçular gibi oldum. Çünkü öyleyim. Ben vururum oğlum seni. Nasıl vuramam?
Bu sefer de Paul kabul etti. Aynen. <laughs>
Oğlum ok. Okum niye gitmiyor ya? Ya ok gitmiyor. Allah'ım çıldırırsın. Obo. Yuh artık ya. Okla koçum benim. Ben biraz ok alacağım.
Mia Suzuki.
Yay almaya çalıştım. Zenginliğin gözü kör olsun. Şey fakirliğin. Oh! Allah'ım vuruşa vuruş.
Çocuk mu?
Değişik hareketler. Ya başlayacağım böyle.
Tam aşiretteyiz değil mi?
Bu nasıl bir savaş ya? Yemin ederim düşsem bile umurumda değil, bu ne ya? Hı. Al ulan. Al. <laughs> Uçtu. Vuramadım. Za. Tın. Sen nereye ok atıyorsun lan? Akıtut akıtut. Söyleyemedim. Tıngı. Allah'ım biz şu an ne yapıyoruz ya? Power ok mu alsam? Eritirim.
Şu an bu yaptığı hiçbir işe yaramıyor. Kendisi de bunu biliyor büyük ihtimal. Blok koydu, bloğun arkasından falan vurdu. Bu ne ya? Sen git git. Git Ender Pearl falan al. Ne yaptım lan ben? Ok nereye gitti? Hı. Puhu. Vuramadım lan. Puhu. Şşt, şşt, nereye gidiyorsun? Hı? Sen şimdi nane yemedin mi? Hı? GG. Oyundan çıktı salak. Evet. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Magic bilmem ne. Evet. Arkadaşlar. Bir dünya oluşursa bir şeyler söylemek istiyorum. Evet. Tron mu lan o? Ne oluyor? Slime. Evet. Şuradan ayrılıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum atmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın ve
<laughs> Hadi canım sen de.
hepinizden özür diliyorum. <laughs> Bu kadar sıkıcı bir video izlettiğim için. Yakında Call of Duty de gelecek. Mobil tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Korona kapmayın.